Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta gerçek oyunları aratacağım. Gerçekten çok değişik bir seri olacak. Başka böyle oyunlar istiyorsanız yazın. Brawl Stars, Minecraft gibi mesela Fall Guys var. Bayağı oyun var yani. Şimdi merak ettiğim bir şey var. Biliyorsunuz ki Roblox'ta falan böyle değişik şeyler var. Roblox'un içinde Roblox. Mesela ben şimdi buraya Roblox yazarsam ne olur? Yorumlarda yazın bakalım. Roblox yazdım. Brookhaven çıktı. Roblox N P C'leri akıllı oluyor. Ondan sonra ödüllü... Aa bir dakika. Aa Roblox'un böyle bir oyunu varmış. Yeni çıkarmış galiba. Ama eski iki bin yirmi iki falan diyor. Abi yani bence çok saçma geldi. Yani Robux falan filan çıktı. Robux'la Roblox'un alakası yok yani. Biri para birimi, biri Roblox yani oyun sitesi daha doğrusu. Her neyse. Şimdi Minecraft'ta arayabiliriz. Biliyorsunuz ki Minecraft bir sürü çakması var. Minecraft. Şimdi en yüksek like olan oyuna girmek istiyorum. Ee, tabi birazdan troll oyunlara da gireceğim. Minecraft böyle bir şey var burada. Craft Blocks diye bir şey. Bu bence birazcık bana kötü geldi yani. Bu ne oğlum ya? Tipe bak. Yok, kapatalım hemen şunu. Be patent falan filan diyor. Anlamadım. Hayır istemiyorum. Play. Giriş fena değil ama. Oha arkadaşlar Roblox'ta Minecraft oynuyorum. beş T L'ye Minecraft aldım arkadaşlar. Nasıl? Siz eziksiniz. Gidiyorsunuz Steam'den beş yüz T L altı yüz T L'ye alıyorsunuz. Ben buradan, hatta pardon Steam'de satılmıyor değil mi şey? Mikroskop'tan alıyorsunuz. Ben buradan o ücretsiz ücretsiz alıyorum. Oh. Lan şerefsize bak. Ya ben ben bunlara vuramıyorum ya. Şöyle bir kritik vuruş. Kritik vuruş. Allah kaç kaç. Anam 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 anam. Sprinte bas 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 bas. Bu arada gerçekten güzelmiş ha oyun. Fena değil, oynanır. Ama birazcık sıkıcı yani. Kimse gelmiyor değil mi? Şuradan şunları koyalım. Ya da dur kıralım. Ben değişik bir şey yapıyorum şimdi, anlamadım. Abi otomatik bir yerlere bir şey koyuyorum ben, anlamadım. Bunlar çok şey. Birazcık oyun şimdi yalan söylemeyeyim saçma yani. Bilmiyorum neden böyle bir insan oyun yapar ki. Allah. Bu arada kuzenimle biliyorsunuz ki story oyunu gelecekti. Birazcık geciktik, kusura bakmayın arkadaşlar. Oha bu ne? Burada mağara var oha. Arkadaşlar mağara bulduk. Sahte Minecraft oyunundan mağara bulduk, hadi bakayım. Hem de gidiyor ha. Bu su mu?
Lan yanlışlıkla habire şey yapıyorum ya. Şunu da kapat. Neden kapatamıyorum ya? Kapanmıyor neyse. Bu ne? Aa, bu su değil. Ne? Katman galiba taş. Aynen arkadaşlar, bu taş. Yani arkadaşlar bu oyun da böyle bir oyun. Bence birazcık kötü, saçma. O zaman hemen <laughs> sıradaki oyuna geçelim arkadaşlar. bir, iki, üç geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan geldim. Bu sefer de Fall Guys e, şey aratıyorum. Fall Guys bilmeyenler için bir parkur oyunu. İşte PlayStation ya da Xbox olarak. Fall Guys. Oha. Arkadaşlar Fall Guys varmış. Falling Guys. Belki bunu oynayabiliriz ama ha. Gerçekten fena durmuyor. Dışarıdan bakalım. Bakalım, belki beğenmeyeceğiz ama bakalım. Yükleniyor arkadaşlar. Click start. Tıklayarak başla. Ee, şimdi galiba lobiye giriyorsun diyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız anlamadım. Discord'a katıl diyor. Bu arkadaşlar Discord falan yapayım mı? Ne diyorsunuz? Bu arada gerçekten bayağı iyi ha. Acemi. Abi dur bakayım, oyna diyeyim. Ee, komik bir şey var. Hadi. Gidelim. Üç tane gerekiyormuş. Şu anda ben bir kişiyim. Acaba bu oyunu oynayan yok mu yoksa? Galiba harbi yok. Aa, yukarıda da şeyler var bakın. Avatar falan filan var. Neyse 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 tamam. Biz oynamaya gidelim. Ev. Eve git eve. Ev. Eve gidelim arkadaşlar biz. Aynen eve gittik. Oyna. İki kişi olduk ha. Biri geldi. Biri geldi. O bir kişiye selam olsun. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Bekliyorum. Earthing diye biri katılmış bu arada. O bizim şey. Invite Friends var. Bu arada bizim hesaplarımızı da yani takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İsmini söylüyorum şimdi. Noobkralı alt üç. Aynen. Ee, şimdi yan hesabımı da söyleyeceğim ama yan hesabımı bence <laughs> takip etmeyin. Ee, Robotik kırk iki alt kırk iki, yani birazcık eskiden kurduğum için o hesabı saçma ismi. Ama abi beş kişi, hadi başlayalım. on beş, on dört, on üç, on iki girelim arkadaşlar hadi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve başla. Arkadaşlar başlamıyor. Ha, main show diyor. Bu ne? Yukarıdakileri de kapatalım. Tamam. Aha, bildiğiniz Fall Guys ya bu. Fall Guys yani böyle oynanmıyor da konsoldan oynanıyor yani. Fall Guys aslında böyle oynanmıyor ama neyse. Oynayayım.
Aa, map abi gerçekten Fall Guys yapmış galiba adamlar. Baksanıza map seçiliyor. Map de böyle seçiliyor bu arada bilmeyenler için. Ee, hadi seçil seçil seçil. Ne seçildi? Map mi? Map nasıl bir map be? Değişik map. Gaz kazanamayabilirim bu arada arkadaşlar. Hemen şu anda trollüne giriyorum bu oyunlara. Yani sizi merakınızı gidermek için hiç gidip boş boşuna bir sürü oyun aratmayın diye. Ben arıyorum. Hadi bakalım bir like atın şimdi. Aa, bu ne? Çemberlerden mi atlayacağız? Nasıl ya? Hadi oyuna başlayalım. Arkadaşlar. Aa, tipe bak, tipe bak. Çemberlerden nasıl atlayacağız? Arkadaşlar çemberlerden nasıl atlayacağız? Yani tam olarak nasıl atlayacağımızı anlamadım da ondan diyorum yani. Allah'ım. Ne yapacağız anlamadım. Bu ne? Böyle bir şey var. Bu çember mi? Gidiyor mu? Oyunu mu bozduk lan biz yoksa? Hile mi lan bu? Ne oluyor oğlum? Çemberleri ziyaret edin. Bunlar mı çember bu arada? Yok lan şunlarmış. Lan tezgah. Tezgah buldum. Lan tezgah. Ah. Aldım. Allah'ım çok geride kaldım. Koşamıyorum abi ya. Arkadaşlar galiba kaybettik bu turu. Hakkımızı helal edelim. Ben geçtim. Eh, zıplayamıyorum. Boyum yetmiyor. Hadi. Aldı adam onu, hayır. Hop. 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 Ah. Arkadaşlar koşmam gerekiyor. Üç. Hadi. Alamıyorum arkadaşlar. Yukarıya çıkmam gerekiyor. O da çok zaman kaybettiriyor. Koş. Koş. Allah belanı. Koş. Hop. Ah. Arkadaşlar ya çok değişik bir oyun valla. Ben aldım dört. Bir tane daha gerekiyor arkadaşlar. Ben şunu alayım. Lan koş. Lan Allah belanı. Allah seni kahretsin. Tamam. Ben geçtim. Coifield round e, bitti. Hadi bakalım. Sonraki round. Tamam. Bu arada arkadaşlar bu rounddan sonra yine oyuna geçeceğim, haberiniz olsun. Allah yanlış ekran yine çevrildi ya. Hep böyle yapıyorum bunu. Düşüş dağı mı? Dağdan mı düşeceğiz biz? Aa. Dağdan düşeceğiz galiba. <laughs> Tur iki iki oyuncular bekleniyor. Hadi. Önce dağın zirvesine ulaş ve taça dokun. Tamam. Şu ana kadar Roblox, Fall Guys ve Minecraft'ı arattık bu arada. İki kişi kaldık. V S atacağız yani.
Arkadaşlar aman. Aman arkadaşlar. Bu işler aceleye gelmez arkadaşlar. Acele işe şeytan karışır. Bunu diye diye gidiyoruz. Arkadaşlar ölmeden Allah. Adam geriye gitti. Tamam abi adam. Anam. Allah galiba kaybettik arkadaşlar ya. Neyse sağlık olsun. Aa öne geçtim ben. Bir anda öne geçtim. Allah belanı öleceğim. Anam adam çok şanslı geçti. Adam öne attılar. Belki burada geçeyim. Öne geldim. Habire zıplıyorum. Habire zıplıyorum. Hayır. Hayır. Lan Allah belanı. Ben mi kazandım? Abi ya. Ya ama çok kötüydü ya. Evet gitmek istiyorum. Neyse arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Tabii ki şaka. Her zaman bu şakayı yapıyorum. <laughs> Yani. Ben seviyorum böyle şakaları. Birazcık kalbimizi indiriyorum. Ama olsun. Ee, hemen şimdi buradan ne aratalım biliyor musunuz? Bakın. Brawl Stars'ı. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars bölümleri de gelecek. Haberiniz olsun. Hemen Brawl Stars'ı aratalım. Brawl Stars diye çıktı. Tycoon'lar falan. Bu arada arkadaşlar bu Brawl Blocks değil. Yani Brawl Blocks gerçekten kurulmuş bir oyun. Ee, Roblox'ta Brawl Stars oynuyorsunuz. Ee, şimdi kar, kavga yıldızları, yani ben birazcık şöyle oyunlara girmek istiyorum açıkçası. Çünkü Blocks Brawl çünkü gerçek bir oyun yani. Roblox deyince gerçek bir oyun yani. Birazcık yanlış oldu ama arkadaşlar olsun. Arkadaşlar Your Star Start bilmem ne, bu ne? Işınlanabiliyor muyum? Arkadaşlar çok saçma oyunlar var derken Brawl Ball. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya siz bunu neden yaptınız arkadaşlar ya? Hiç kimse yok ki. Topu ben atayım mı kaleye oğlum? Allah sizin. Ya bu nasıl oyun ya? Abi ben hiç oynayasım yok bu oyunu. Bu ne? Bu ne biçim bir oyun? Abi bu ne, hareket ettiremiyoruz oğlum. Patlamıyor da top. Nasıl bu top ya böyle? Abi bu ittirilmiyor ki. Ya çok saçma bir oyun ya arkadaşlar. Gerçekten. Neyse arkadaşlar yeni Brawl, Brawl Stars oyunu arayayım o zaman ben. Aa dur. Birileri geldi. Arkadaşlar. Dur lan. Arkadaşlar birileri geldi. Dur. Allah belanı. Öl lan. Aman şaka şaka şaka. Gel lan buraya. Allah. Arkadaşlar birazcık zor oynuyor.
Çocuk gitti. Neyse arkadaşlar, o zaman hiç kimse gelmiyor ki zaten ya, oynamıyoruz. Ben o zaman yeni bir Brawl Stars oyunu aramaya çıkayım. Hadi bakalım. Ee, arkadaşlar şöyle Kavga Yıldızları diye bir oyun buldum, şimdi ona gireceğim. Yine mi aynı ya? Arkadaşlar bu oyun ben... Dur bakayım. Dutch Showdown diyor. He, bir v bir mi atacağız bunda? Allah belanı Allah. Ha yok yok, Red Team şey ta takımlar var ama bunların içine gelince saklan. Tüfek. Gelin lan buraya. Benim birazcık aim'im kötüdür bu arada, söyleyeyim. Hop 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 hop. Gir. Arkadaşlar ben birazcık zor oynuyorum. Bu arada bilgisayardan da video çekeyim mi? Yazın bakalım. Birazcık bazen kasabilir bu arada, haberiniz olsun. S M G. Anam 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 anam. Zor. Allah arkadan geldi. Arkadaşlar bu oyun aslında oynanır biliyor musunuz? Bu modu oynayabilirsiniz eğer girerseniz. Bence gayet iyi. Hop. Bu arada arkadaşlar yarın Murder Mystery iki videosu gelebilir, haberiniz olsun. Gerçekten güzel yani. Murder Mystery ikiyi sevmeyen var mıdır bilmiyorum. En eski oyunlarda zaten biri olduğunu söylemiştim. Tam kız Allah'ım Allah. Abi neyse ya. O zaman Brawl Stars böyle oyunlar var yani. Roblox oynayabilirsin bu arada. Roblox Blocks'un da şey yapalım. Videosunu çekebilirim yani şunu gösterdiğim. Ee, o zaman ne aratalım arkadaşlar biliyor musunuz? P U B G. P U B G aynen. P U B G'de oynarım belki videolarda. P U B G'yi çünkü bayağı seviyorum. Yeni harita P U B G Simülatör varmış. Mesela buna bir girelim. Yeni harita diyor. Bilmiyorum bu oyun fena olmayacak ama merak ediyorum. Girelim. Bu kimin? Aha. Oğlum biz kimin lan? Tiplere bak. Oha arkadaşlar. Hemen. Oha arkadaşlar galiba bir v bir açacağız ama bu oyunları ben sevmiyorum ya. beş dakika, bir, bir iki dakika oynayayım da neyse çıkayım. Haksızlık olmasın P U B G'de. Öldürdüm arkadaşlar. Anam şurada bir adam var. Öldürdüm arkadaşlar. Bundan da bir adam Allah. Benim shotgun'ım var onun. Arkadaşlar vuramadım. Öldürdüm. Hop arkadaşlar, ah be öldü. Tamam, bir kere daha öldürsem bu ıı, oyunu da bırakacağım ve başka oyunları da diğer videolarda deneyeceğim, haberiniz olsun. S M G'yi seviyorum. Abi bir inebilir miyim ya? Of. Öldüm arkadaşlar. Neyse. O zaman başka başka oyunları da başka videolarda çekelim. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.